Tek arcade var. Onun da içinde kasarak herhangi herhangi bir boyutlar ve araçlar içeriyor ve böylece daha fazla aktivite yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar ben Berkant, Payday bir nasıl oynayabiliriz? Videomun aşağısına bakın. Buradan buraya bassın. Buradan buraya bassın.
Yani hızlıca sıkılma potansiyeli yüksek bir mod.
Evet.
Aslında geliştiriciler de bunun farkındaydı ve en başta tanıttığı hikaye mod çok daha karanlık ve ciddi bir moddu.
İşlem başladı. Kurup oynamaya başlayabilirsiniz. Hemen Payday'e basalım.
Ancak Activision oyunu arcade tarzına çevirmeleri için şirketi zorladı.
Payday'e basıyorum.
Bu da oyunun kalıcılığına ilk darbeydi. Multiplayer tarafa geldiğimizde aslında oyun çok ilginç bir şekilde birçok oyunun isteyip de kavuşamadığı mod desteğine sahipti ve oyunculardan inanılmaz büyük bir destek vardı.
Overkill. Devam diyelim. Single'a basıyorum.
Mod desteği oyuncular tarafından kullanıldığında ucu bucağı olmayan bir içeriğe doğru gittiğini gösteriyordu.
Buradan start diyorum.
Oyunun sunmuş olduğu bu modlarda multi
Evet, başlayalım. Bu bir. Oğlum adam nasıl vuruyor öyle? Ver şu silahı ya. Evet, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım.